Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Egea'yı tanıtacağız. Garajımızda alan dar olduğu için açık bir alana geldik. Camiye geldik. O da inşallah çarpılmayız. İşte garajımızdan Tiguan eksildi. Bir tane Egea geldi. bir üç Multijet. Şimdi Egea'nın bir kaportasının dışını görelim. Karşınızda bir üç Egea'mız. Kurladık, bakladık. Zaten size dışarıdan fiziğini gördünüz, gayet düzgün bir araç. Şimdi gelelim kısaca özelliklerine. Aracımız bir üç Multijet, normal Fiat motorudur. doksan beş beygirdir, iki bin on yedi modeldir, yüz altmış bindedir. Hani aracımızın zaten normal özelliklerini biliyorsunuz. Normal Egea işte. Kayış paket Egea. Başka bir şey demeye gerek yok. beş ileri manuel vites, halojen farlara sahip. İşte Easy paket olduğu için önde nikelajları yok. Biz ekstra olarak, ekstra olarak arabada çelik jantımız mevcuttur. on altı inçtir jantlarımız. Hani dışarıdan zaten başka anlatabileceğimiz bir şey yok. Ee, cam filmleri var, bir de ekstradan nikelajları var. Araç hakkında hani fazla bir şey bahsetmeye gerek yok. Easy paket olduğunu söylemiştik. Sis farlarımız yok. Ee, yolda giderken ortalama beş litre civarında mazot yakıyor ama araçta bazı Ege'ciler yazılım atmış. Giden paket ama durmuyor bunlar yolda. Arka stoplarınıza dikkat edin. Hani malum gelirler, duramazlar. Bunlar genelde hani kiralık araçlar, şirket arabası, bir firma arabası gibi tarzda oluyor. Şahsi olanları zor bulunuyor gerçekten. Hani biz de iyice araştırdık, bir tane sahibinden bulduk. Hani dışında anlatacağım başka bir şey kalmadı. Şimdi bir de içine bakalım. İçindeki opsiyonları gösterelim. Hep birlikte arabanın iç kısmına bakalım. İçinde neler varmış. Enişte arabamızın. Evet, aracımızın iç kısmına geldiğin, geldiğimizde hani şöyle direkt göze çarpan vites topuzundaki tesbihler. Enişte arabalarımızın ve taksicilerimizin vazgeçilmez olan tesbihleri Egea'lar ve Doblo'larda önemli özelliğe sahip. Bunları fabrika çıkışı koymaları lazım aslında. Sonradan millet dolduruyor yoksa.
Aracımızda soldan sağa gelerek tanıtalım. Bir tane şöyle arabamızın dört cam otomatik olduğu için otomatik cam açarları, ayna ayarı ve çocuk cam kilidi mevcuttur kapımızda. Şöyle bir tane enişte arabamız sonuçta, hani mangala falan gidiyoruz. Kolonya lazım oluyor. Kolonyamız mevcut. Direksiyon kısmına geldiğimizde direksiyonumuzda sadece menü var. Hani bu ortalama tüketimi, ne kadar mesafeniz kaldığınızı falan gösteriyor. Bir de e, telefonunuzu cevaplamak için açma kapama tuşu var. Aracımızda Bluetooth var. Fakat sadece arama yapılması için kullanılıyor. Ekstra olarak direksiyonda söyleyebileceğim, zaten farlarımız da otomatik değil. Buradan seviyeleri var, çeviriyoruz, açılıyor. Bizim aracımızda gizli özelliklerden bazıları açık. Hani kadran selamlamamız var. Size gösterelim. Kadran selamlamamız bu şekilde. Orta konsola geldiğimizde hani gayet güzel duran bir konsol var. A U X'u, flash belleği ve şurada bir tane çakmaklığı mevcut. on iki volta kadar çalıştırıyor. Bizim arabamızda şöyle bir emniyet kemer susturucusu da var. Ekstra olarak manuel bir kliması var. Şurada City diye bir özellik var. Bu City direksiyon ağırlığı ve hafifliği ile alakalıdır. Biz şehir dışına giderken ağır kullanıyoruz. Şehir içinde hafif olan kullanıyoruz. Hani size de göstereyim şu şekilde. Burada City modu açık. City modunda direksiyon şöyle kolay bir şekilde dönüyor. Modu kapattığımızda şu şekilde ağırlaşıyor direksiyon. Az dönüyor. Zaten hani siz de anlayıp fark etmişsinizdir. Bastığımızda bagajımız otomatik olarak açılıyor zaten. Hani videoda ekleyeceğimiz için görürsünüz. Teybimize geldiğimizde şöyle ufak bir teybimiz mevcut. Full paket olmadığı için hani ekran yok. Biz U S B taktığımız için direkt yani burada şarkının ismi yazıyor, U S B direkt yazıyor. Dokunmatik bir ekran değil. Normal tuşlu klasik easy paket ekranı. Şurada bir tane torpidomuz var. Biraz dağınık, idare edin. Ufak ufak bir cep. Hani bunda Volkswagen gibi soğutma özelliği yok. Diyebileceklerimiz bu kadar ama aracın içi gerçekten geniş. Hani ben öne oturduğum halde arkaya da bir rahatlıkla oturabiliyor. Yani hatta bir Passat gibi içi, iç hacmi var. Gayet Egea fiyatının hakkı bir araçtır. Hani ben tavsiye ederim. üç yüz bin lira civarında alınabilecek şu an en ideal araçlardan biridir. Şimdi gelin bir de aracın bagajını inceleyelim. Tarafına geldiğimizde hani Arka tarafı zaten ekstra bir şey yok dıştan. Sadece ilk anahtarla açtığımızda şuraların yanmaması biraz saçma. Hani onları da ekleyebilirlermiş. Hatta bu araba ekstra olarak şuraya bir spoiler takabilirlermiş. Bunlar sonradan eklenen şeyler ama ne fabrikasyonda olabilir yani. Arabanın plakalılık lambaları sarı. Hani boş paket olduğu için olabilir belki. Çünkü hani beyazlar, ledler daha güzel parlıyor. Kumandamızdan şöyle bagaj tuşu var. Buna iki kere basınca bagajımız açılıyor. Ama şu muhabbet çok saçma. Biz şuraya şu flexi'yi taktık diye bu bagaj tam açılmıyor. Hani şunu da kaldıramayacaksa bir tane amortisör ne kadar saçma. Şöyle kapatayım. Tekrar basınca böyle açıyor. Yani böyle bir saçmalık yok. Şu ya şu ne kadar ağır olabilir ki? Neyse, açmışken içinde gösterelim. Enişte arabamız olduğu için malum bagajımız geniş. İç hacmi bayağı iyi ama. Onu söylemek gerekir. İşte biz en son mangala gitmiştik. Sandalyemiz falan bu araçta da. Malum semaver, mangal falan. Kedi de. Kedi olmazsa olmazımız. Yük arabası. Kamyonetimiz, yapacak bir şey yok. Aracımızda dediğim gibi amortisörlü bir bagaj mevcut. Hani kaputta yok, bagajda var. Birazdan kaputu da göstereceğiz. Ama kaputumuzda var ya, ha, bagajımızda var. Bagajımız biraz dağınık, kusura bakma. Yani erkek adamın arabası normal yani, bagajımız dağınık olacak. Gelin bir de kaputumuza geçelim. Motorumuzu tanıyalım, motoru gösterelim. Aracımızın kaputunu açalım, hani bakalım motorumuz nasıl, kaputu kaplı ne yapıyor. Bu arada bilmeyenler için kaput çoğu arabada hani şoför kapısını açınca sol altta bu mandalı vardır. Mandalı çekiyorsunuz, açılıyor. Şöyle burada bir tane tırnak var. Bunu sola yatırınca kaputumuz açılıyor. Kaputu açtığımızda tabii ki de amortisör yok. Bunu iki bin yirmi bir araba, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki arabalarda bile çalıyorlar.
Devam et.
Bizi şöyle bir demir demir kaput açıcı mı diyeyim artık adını bilmiyorum. Bu bekliyor. İşte motorumuz var. bir üç ejderha motor. Trafikte görünce kaçın. Bak ilk başta da söylemiştim. Bu arabaları görünce trafikte kaçın. Yol verin. Hele bir genç sürüyorsa kesin kiralıktır. Motorumuzu açtığımızda motorumuz gayet temiz. Arabayı temizlettik bu arada. Pasta cilasına kadar yapıldı. Motoru yıkattık. Yani kendimiz de pasta cila atıyoruz. Makinemiz var. Allah razı olsun. Bir arkadaşımız atıyor.
Şurada sigorta kutusu mevcut. Araba, aracın en sağında. Yanında bir tane ince akü var. Ortalama yedi yüz ile bin beş yüz lira civarı arasındadır. Motorumuzda Volkswagen'ler gibi değil. Hani fiyat biraz daha düşük bir araç olduğu halde motor kapı, motorun üstüne motor koruması mevcuttur. İşte burada fren, fren hidroliği, normal yağ, motor yağı buradan koyuluyor. Yağ çubuğumuz şurada. Şimdi aracın beyni sol köşede. Motoru da anlatacağımız fazla bir şey yok. Hani kısacası Egea'yı tanıttık sizlere. Gitti kardeşim. Düştü. Bay Özdemir düştü. Neyse biz bunu kaldıralım. Şuraya kenara koyalım. Kısacası Egea'mızı tanıttık. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Yeah.